Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bostan patlıcanı ve köftelerle nefis bir ana yemek hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 3 tane bostan patlıcanlarımız var. Onları ortadan ikiye keserek başlayalım. Bu şekilde ortadan ikiye keselim. Daha sonra patlıcanlarımızın bu alt köşesini keselim ve tepsimize yerleştirelim. Patlıcanlarımızın ortasına şöyle çizikler atalım. Önceden ısıtmış olduğumuz 220 derecelik fırına patlıcanlarımız kızarıncaya kadar verelim. Yemeğimiz için bir sos hazırlıyoruz. Tavamızın içerisine 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Yemeklik doğramış olduğumuz yarım kuru soğanı içerisine ekleyelim. Bir büyük diş sarımsak içerisine rendeleyelim. Soğanlarımızı güzelce kavurduktan sonra içerisine 3 tane rendelemiş olduğumuz domatesimizi ekleyelim. Sosumuzun içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Ve domates kokusu gidene kadar kavurup pişirelim. Patlıcanlarımız fırında kızarırken biz de bir yandan köftesini hazırlayalım. Burada 400 gram kıyma var. İçerisine bir tane kuru soğanı rendeleyip ekledim. Köftemizin içerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. 1 çay bardağı da galeta unu ekliyorum. Köftemizi yoğuruyorum. Köftelerimizi misket büyüklüğünde yuvarlayalım. Patlıcanlarımızı orta kısmından şöyle ezelim biraz. Hazırladığımız sostan üzerine gezdirelim.
Hazırlamış olduğumuz köftelerimizi de patlıcanlarımızın üzerine dizelim. Tavamızın içerisinde kalan sosun içerisine 1 su bardağı sıcak su ekledim ve açtım. Şimdi bu kenar kısımlarına ekliyorum. Köftelere ve patlıcana gelmeyecek şekilde ekleyelim. Yemeğimizin bu açık kalan kısımlarına biber yerleştiriyorum. Evet, yemeğimizi önceden ısıtmış olduğumuz 220 derecelik fırına 30 dakika verelim. Yemeğimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.